Canlı ve diri olduğunuz zaman gerçekten ve gerçekten hayatı hep söylüyorlar ya, şimdi ve burada deneyimlersiniz. Lütfen geçmişte oluşturduğunuz kimlikleri ve kişilikleri bırakın. Çünkü artık onlara raf ömrü bitmiştir. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani siz markete gittiğiniz zaman ya da pazara gittiğiniz zaman raf ömrü bitmiş bir ürün alır mısınız? Pekala, şu an ve şimdi olan yaşam hiç ellenmiş mi? Dokunulmuş mu? Hiç nefes almış mı? Hiçbir şey yok. Şu anda iniyor hayat ve yaşam, canlı ve diri. Peki şimdi olan bir şey hangi bilinçle ve hangi kimlikle deneyimlemek istersin? Ona nasıl dokunmak istersin? Dünkü oluşturduğun kimlik ne kadar berrak, saf ve temiz, ne kadar huzurlu, ne kadar sevgi dolu, ne kadar bolluk bilincini barındırıyor. Oysa siz yapmanız ya da bizim yapmamız gereken kaynaktaki bilincimizde olup o gökyüzündeki berraklığımızla ve saflığımızla yağmur gibi hayatımıza akmamız lazım. Yağmur gibi hayatımıza akmamız lazım. Her an canlı, diri, saf ve temiz. Ne olursa olsun dünkü kimliklerimiz bizi ne yapıyor? Bloke ediyor. Dünkü. Çoğunlukla da dünkü kimliklerimiz, yani mutlu bir şey yaşasak bile dünkü kimliğimize takıldığımız için, yaşam dediğimiz şey canlı ve dinamik olduğu için, geçmişteki mutlu diye tanımladığımız şey statik kaldığı için, şu an ve şimdi ıskaladığı için, bu da geride kaldığı için, bütünüyle hizada ve dengede olmadığın için, olandan ayrı bölünmüş düştüğün için, mutlu olduğunuz noktanızdan bile şu an ve şimdi deneyimleseniz bile o bile hakkını vermiş olmazsınız. Oradaki bakışınız ve duruşunuz bile şimdi algılayıp değerlendiremediği için orada gene ne oluyor? O mutlu haliniz süreç içerisinde, zaman içerisinde ne oluyor? Bölünüyor, pörsüyor ve çürüyor. İçinizde vardır çok sevenler, aşık olanlar. Hani nerede? Ta geçmişte kaldı. Birçok olaylar ve durumlarla ne oldu? Çarpıştı. Kayıtlandı, kısıtlandı. Oradaki huzurunu, oradaki sevgisini, oradaki aşkını nereye taşıyamadı. Neden? Tamam, yaşadı bunu, çok güzel, iyiydi. Burada takılı kaldı. Anladın mı? Hep onunla beraber kendini de taşımış olsaydı o bilincini, yani kaynaktaki bilincini Orada olmuş olsaydı oradaki yaşamı zaten dünyasına saf, arı, duru ve huzur şeklinde olacaktı. Her ne olursa olsun geçmişteki kimliğiniz, kişiliğiniz ne olur? Şu an ve şimdi kayıtlı olarak algılar. Yaşamı ne yapar? Böler. Bölünce ne olur? Bölünce kendini de cennetinde ne yaparsın? Cehennemine doğru sürüklersin arkadaşlar. Bu önemliydi. Teşekkür ediyorum.